Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Hayran, bugün ecdadımızın tevekkül hallerini anlatmaya çalışacağız. Onlar nasıl tevekkül ederlerdi? Onu biraz anlatalım. Sofi İsmail, sence tevekkül nedir?
Tevekkül Allah'ın gösterdiği bir yoldur.
Tevekkül nedir? Allah'ın gösterdiği bir yol mu acaba? Sence Sofi,
Öyle tahmin ediyoruz.
Tevekkül nedir?
tevekkül nedir sence?
Tevekkül benim bildiğim ha.
Hmm.
مثل تريد شغلة تريد شغلة تقدر عليها تقول أريد توكل على الله. توكل.
Tevekkeltu alallah değil mi? Sofi, tevekkül nedir?
İşte bir insan bir yere tevekkül ettiği zaman tevekkeltu alallah.
إيه يعني آه توكل Allah'ın adı.
Allah'a tevekkül ediyor.
Zennun el-Mısri'ye sordular, dediler ki tevekkül nedir? Hazret şu cevabı verdi. Dedi ki Allah ondan razı olsun. Allahu Teala'dan başka bütün mal mülk sahiplerine itimadı terk etmek ve sebeplere güvenmeyi kalpten silip atmaktır. Yani tüm itimadı itimat sahibine devretmektir. Bunu soran soru sahibi dedi ki Hazret, biraz daha açık konuş. Biraz daha açıklama yap. Hazret gene devamında şöyle dedi. Tevekkül nefsi kulluğun içine atmak ve onu bir şeyin sahibi olduğu iddiasından çıkarıp kurtarmaktır. Yani ben bir hiçim. Benim elimden bir şey gelmez. Yani ben sıfırım. Yani nefsin payını sıfıra indirgemek ve her şeyini yüce yaratıcıya havale etmektir diyor. Başka bir şeyhimize sordular, dediler ki tevekkül nedir? O da dedi ki Tevekkül senin on bin dirhem gümüş paran olsa, bir danik de borcun olsa, üzerinde bu borçla ölmekten emin olmamandır. Yine tevekkül senin on bin dirhem gümüş borcun olsa, geride de hiçbir şeyin olmasa, Allahu Teala'dan senin o borcunu ödeyeceğinden ümidini kesmemendir. Yani ümidi, ümidi Allahu Teala'ya en üst seviye, en çıta, en üst çıtada daima taze tutmak.
Tevekkel alallah mı?
Tabi tevekkel alallah.
Tevekkel.
Tevekkel alallah.
İyi.
Başka bir şeyhimize dediler ki tevekkül nedir? O da öz biçimde dedi ki bütün hallerde Allahu Teala'ya güveni capcanlı tutmaktır dedi. Gene dediler bunu biraz daha aç. O da dedi ki aradaki bütün sebepleri terk etmektir. Aradaki tüm sebepleri terk etmektir. Öyle ki kul bütün işleri Cenab-ı Hakk'ın üstlendiğini görür bir duruma gelmelidir. Yani adamın yüz dönüm tarlası var. İsterse mahsul sadece biçeri beklesin. İsterse mahsulu içeriye katmış olsun. O mahsula o derece dahi güvenmeyip Allah'a güvenmektir.
Güven. Ha. Mahsula güvenme, Allah'a güven.
Acaba
Mahsul
mahsul ne olabilir? Yarın kalkarsam belki sel götürmüş.
yok. Evet.
Çünkü Allahu Teala istese götürebilir değil mi?
Durur, durur.
Çok insan mahsulü evinin önünde yıktı. Baktı ki sabahleyin mahsul yok. Sel götürmüş.
Gitti. Ha.
Adam apartmanlarına güvenmiş. Baktı ki deprem olmuş, apartman yok.
Gitti, gitti.
Tırlara güvenmiş. Bir bakı ki
Tır yanmış.
abo tıra yolda yanmış.
Evet.
Çocuğunu, çocuğuna güvenmiş. Bakı ki haber gelmiş. Çocuk ölmüş. Değil mi?
Evet.
Onun için daima güvencen kim olsun?
Güven yok.
Allah.
Allah Celle Celaluhu olsun. Peki ecdadımız nasıl tevekkül ederdi?
Bir defasında Ebu'l Hüseyin Nuri çölde on gün aç kaldı. Bir tane ecdadımız on gün çölde aç kaldı. Gizli bir ses, gizli bir ses ona ne dedi? Sebep mi sana vereyim yoksa kuvvet mi istersin? Biz olsay, biz olsaydık ne yapardık acaba? Sofi, sebep mi istersin, kuvvet mi istersin? Böyle
Bence sebep.
sebep mi istersin, kuvvet mi istersin?
Bence kuvvet başka yani.
Bir tanesi sebep dedi, bir tanesi kuvvet. Sofi ne isterdin acaba? Bakalım.
Kuvvet. Kuvvet.
O ne dedi? On gün üç kaldı. On gün aç kaldı bu.
Ha.
Gizli bir ses dedi ki, rızık için sebep mi sana yetecek yoksa kuvvet mi istersin? O da dedi ki kuvvet isterim. Zaten ondan öte bir şey yoktur dedi ve bundan sonra on yedi gün bir şey yemeden yoluna devam etti.
ما صارت قوة السبب السبب الشيء ينفع يقضي قوة لازم
Adam kuvvet istedi. Allahu Teala da kendisine yedi günlük bir kuvvet verdi.
قوة قوة ما شاء الله.
Açlığa dayandı. Başka bir şeyhimiz de dedi ki bir derviş, bir sofi beş günden sonra ben acıktım diyorsa onu çarşıya gönderin. Kendisine çalışıp kazanmasını emredin. Yani o dervişlik yapamaz. O dervişlik yapamaz. Çünkü şikayet etmeye başladı.
Yerinden şikayet etti.
He?
Yerinden şikayet etti diyelim. Tek yerden şikayet etti dedi ben acım diyelim.
Ben acıktım, ben yapamıyorum, ben bilmem neyim, ben, ben rezil olurum bilmem ne. Bu adam ne? Ne?
Çarşıya gönderdi.
Dedi çarşıya gönderin, bu adam hamallık yapsın. Kendine meslek edinsin, sebeplere sarılsın. Dervişlik yapamaz bu. Başka bir şeyhimiz de diyor ki bir sofi Üç gün bir şey yemediği için aç kalan bir sofinin yemek için karpuz kabuğuna el uzattığını gördü. Yani şeyh dervişin karpuza el uzattığını görmüş. Şeyh de dedi ki sen bu halde tasavvufu yaşayamazsın. Sen de çarşıya git. Sen de git kendine bir dükkan aç. Sen sofi olamazsın. Bir şeyhimiz de bir olayı şöyle anlattı. Bir defasında Mekke'nin haram bölgesinde on gün aç kaldım. Kendimde bir zaafiyet hissettim. Nefsim bana vesvese verdi. Bunun üzerine belki yiyecek bir şey bulur da nefsimi teskin ederim düşüncesiyle haram bölgesinin dışında bir vadiye çıktım. Yerde atılmış bir şalgam gördüm. Onu aldım. Bundan dolayı içimde bir ürperti hissettim. Sanki içimden bir tanesi bana dedi ki, on gün aç kaldın, sonunda eline geçen bozuk bir şalgam oldu. Buna değer mi diyordu. Bunun üzerine şalgamı attım, geri döndüm. Mescide girdim ve oturdum. Bir de baktım tanımadığım bir adam önüme oturdu. Ortaya küçük bir kutu koydu. Ve bu senindir dedi. Ben bunu özellikle niçin bana getirdiniz diye sordum. Adam şunu anlattı. Biz on gündür denizde yolculuk yapıyorduk. Bindiğimiz gemi batmaya yüz tuttu. Her birimiz eğer Allah Teala bizi kurtarırsa bir sadaka vermek üzere adak yaptık. Ben de eğer Allah Teala beni kurtarırsa şu elimdeki kutuyu haram bölgesinde oturanlardan ilk gördüğüm kimseye vereceğim diye adak yaptım. İlk karşılaştığımda sen oldun. Yani Allahu Teala'ya insan Allahu Teala'ya canı gönülden tevekkül ederse Allah insanı unutur mu hiç?
Yok.
Mümkün değil.
Kesin. İyi.
Ama koyuna, keçiye, ama deveye, ama ineğe, ama tarlaya, ama dükkana insan tevekkül ederse
Ya. Unutur onu.
değil mi?
Muhakkak. Ha.
Borçlanırsın, dükkan gider. Hayvan ölür, tarla kurur. Gider değil mi?
Gider.
Ama hay olan, baki olan kimdir?
Allah.
Allah Celle Celaluhu.
Doğru.
Bir insan dese ki ben fakirim, o nankördür. Bir insan dese ki benim hiçbir şeyim yok, haşa haşa o şirk koşmuş oluyor. Şirke batmış olur. Beşerin nesi var? Beşer, beşerin nesi var? Yani insanoğlunun nesi var? Onu yaratıp da rızkına kefil olan, hay ve baki olan Rabbi var. Rabbi olan, yaratıcısı olan, baki olan Allah'ı olan kimse o fakir olabilir mi?
Yok.
Mümkün değil.
Yok.
Onun sahibi var. Onu gözü görüp gözeten,
Allah.
ondan sorumlu yaratıcısı var. Ona kefil var.
في الأرزاق.
Değil mi?
إيه؟
O korkuyorsa onun korkusu yersizdir. Başka bir şeyhimiz de böyle bir kıssa anlatır. Diyor ki Mekke'ye yolculuk yapıyordum. Allah o beldeyi kötülükten sakınsın. Mısır'dan geliyordum. Yanımda biraz azığım vardı, yiyecek vardı. Yolda yanıma bir tane kadın geldi ve bana dedi ki, ya şeyh, sen yiyeceğin rızkı sırtında taşıyorsun. Onun sana rızık vermeyeceğini mi düşünüyorsun? Ya star ya Rabbi. Kadın böyle diyor. Sen şüphede misin ki sen elinde sırtında rızkını taşıyorsun? Diyor ki bunu duyunca azığı bir kenara attım. Üç gün hiçbir şey yemeden yola devam ettim. Yolda bir gerdanlık, bilezik buldum. Kendi kendime bunun sahibi gelene kadar yanımda taşıyayım. Belki bana bir hediye verir. Ben de malını kendisine veririm diye düşündüm. Az sonra yine o kadını gördüm. Kadın gene bana dedi ki sen tüccar mısın? Malın sahibi gelir de ondan bir şey alırım diyorsun dedi. Sonra kadın bana bir miktar gümüş para vererek onları ihtiyaçlarını harca dedi. Ben de Mekke'ye yaklaşana kadar onlarla idare ettim. Bu kadın kimdir Allah bilir.
إيه.
Allah'ın veli kullarından bak şeyhe ders veriyor.
لا.
Yine bir şeyhimiz diyor ki, Bişir Hafi'nin yanındaydım. Bir grup insan geldi. Kendisine selam verdiler. Bişir dedi ki nereden geliyorsunuz? Onlar dediler, dediler ki bizler Şamlıyız. Size selam vermek için geldik. Hac yapmak istiyoruz. Bişir de dedi ki onlara, Allah amelinizi kabul etsin. Size bol mukafat versin. Adamlar da dedi ki siz de bizimle birlikte gelmek istemez misiniz diye sordular. Bişir şöyle dedi. Üç, üç şartla sizinle birlikte gelirim. Bakalım bu şartlar nedir? Dedi yanınızda hiç yemek su falan taşımayacağız. Hacca giderken. Kimseden de bir şey istemeyeceğiz. Bize ne verilse de kabul etmeyeceğiz.
مش
Bişr el-Hafi. Adamlar da dediler ki tamam yanımızda bir şey götürmeyiz. Kimseden de bir şey istemeyiz. Fakat bize bir şey verir, verseler onu nasıl reddede, reddedeceğiz? Dediler bunu, bunu kabul edemeyiz. O zaman şeyh onlara dedi ki siz diğer hacıların azıklarına güvenerek yola çıkmışsınız dedi. Sonra dönerek başka bir şeyhe dedi ki Sofiler üç gruptur. Bişir diyor, Sofi taifesi üç gruptur. Yani dervişler üç gruptur. Bakalım biz hangi gruptanız? Bakalım. Diyor ki Bişr el-Hafi, bir grup var, kimseden bir şey istemez. Kimseden bir şey istemez. Kendisine bir şey verilse almaz. Bunlar Yüce Mevlasına yönelmiş salihler grubundandır diyor. Yani Allah'a yönelmiş salih grubudur. Kimseden bir şey istemez, kimseden bir şey almaz. Mevla'ya yönelmiş salih gruptur diyor bunlar. İkinci grup kimmiş? Kimseden bir şey istemez. Ancak kendisine bir şey verilse kabul eder. Bu kimseler de kutsi dairede, ilahi huzurda olan kimselerdir. Üçüncü grupta insanlardan ister, verilirse kabul eder. Bunun kefareti fakirlik ve ihtiyaç halindeki sadakatidir yani. Yani bunlar gariban insanlar. Allah bizi birden ve